Şu an birini arkalıyorum ya. Kendimi Badland'daymışım gibi hissettim. Normalde böyle arkalıyorduk orada hep.
Bir kedi gördüm sanki.
Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün 30.000 level'ımız var. Sonsuz level'la UHC oynayacağız. Kadir hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yes. Arkadaşlar çok güzel olacak. Şimdi bunun taktiği şudur. Geleceksiniz hemen buradan. Kitaplıklardan bayağı bir kıracaksınız, tamam mı? Kitaplıklardan kır abi. Kır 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 kır. Kitaplıklardan bol bol kıracaksın. Sonra buraya 30 level'lık bir tane şey hazırlayacaksın. Büyü masasının standını hazırlayacaksın. Şu şekilde. Hazırla gitsin. Zaten sonra bol bol yok mu? Bol bol var. Ha, böyle yap gitsin. Tamamdır. Geliyorsun hemen buradan. Kitaplara basıyorsun abi. Takır takır. Dikenler gelmiş. Onu almayayım. Verimlilik 4 gelmiş. Alırım. Kazma yapacağım. Çünkü. Kadir'cim sende nasıl gidiyor durumlar? Keskinlik 3 geldi. Bunu da alırım. Koruma 2 geldi. Bunu da alırız. Şu şekilde dizelim arkadaşlar. Bu şekilde hepsini ve her şeyi alıyoruz arkadaşlar. Takır takır yapıyoruz. Ve güzel güzel alevden çehre alırım. Bu ne, güç 4 almayayım. Şunu at.
Ben de madeni demir var bende.
Madene mi direkt?
Aynen.
Tamamdır. Ne yaptın? Direkt madene ne yaptın?
Demir kazıyor.
Şunu bir yapalım. Verimlilik çıktı. Koruma 3 geldi.
X-ray mi açsam?
Efendim?
X-ray mi açsam?
X-ray aç aç Kadir aç. Kadir ben bayağı bir güzel eşyalar çıkarttım. Koruma 4'ler falan da bayağı bir güzel geldi. Bir iki tane daha koruma basıp hemen aşağı doğru inmek istiyorum. Şuradan bayağı bir malzeme de alacağım. 12 dakikada sürem var. Oh, bunları da böyle alıyorum. Tamamdır. Koruma 2, koruma 2. Bunlar 3 olacak. Tamamdır, bu 3. Bunlar 3. Bu 3. Bu 2, bu 3. Bu 4, bu 3. Şimdi bunlar 4 olsun. Koruma 4. Koruma 4. Ve koruma 4. 3 parça koruma 4'üm var Kadir. Bir parça koruma 3'üm var. Verimliliklerim var. Bunları da verimlilikleri de verimlilik 5 yaptım. Kazmaya basarım. Hemen buradan geliyorum. Keskinlik 3'leri birleştirdim. Keskinlik 5 yaptım. Bir de geldim üstüne alevden çehreyi de bastım. Kes 5 alevden çehre kitap hazır. Buradan bunlar hazır. Bunlar böyle hepsi hazır. Tamamdır. Çok güzel. Şu an her şeyim hazır benim. Aşağı doğru gitmek istiyorum. Tamamdır. Kadir. Hadi bakalım, güzel olacak. Yey. Kat clean buradaki senaryo arkadaşlar. Aşağı doğru insek de atlasak da bir şey olmaz. Görüyorsunuz. Takır takır aldım her şeyi. Haydi bakalım Kadir. Kadir Kadir Kadir. Wiggle wiggle wiggle.
Ben kes 5 hazırladım. En son basacağım. Elmas çıkarsa boşuna gitmesin.
Ya şimdi altın altını bulmak lazım ya. Nestor'un peki mi açık lan bende acaba? Peki açık değildir ha herhalde. Tamamdır, inelim. Buradan in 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 in. İn oğlum eşo in. İn kardeşim. Oba. Güzel bir yere mi geldik? Tabii ki de.
Şimdi bunları, demirleri topla. Demirleri topla da ne kadar topla? 16 tane aldık. 26 tane demir alayım. Aha, diamond. Rina, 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 rina.
Çok iyi. Bu güzel ama burada tek kötü yan Erşen abi ne biliyor? Golden Apple sıkıntı.
He, aynen. Golden Apple burada birazcık şey ya. Problem o. Kadir ben tahta almadım bu arada ya. Aşağı inerken.
Ben aldım. Ben de tahta almadım, geri çıktım, onu aldım zaten.
Orada vermediğini unuttum. Hadi bakalım, ufak bir fail olduk. Yukarı çıkıyoruz şimdi. Birazcık odun alıyoruz. Maksimum 2 dakika falan kaybetmiş olacağız. Problem değil. Aslında problem de onu biz telafi ederiz. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı hızlı ilerliyoruz.
GitLab dalgası ne ya, uçacağız mı?
Ne dalgası?
GitLab.
<laughs> He, tridente basacaksın. Tamamdır, bunları da aldım. Şunları da aldım. Crafting table yapacağım. Çubuk yapacağım. Ondan sonra rahat rahat yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar.
Bence chestplate'e basarsın abi.
Yapayım. Chestplate'i şuradan bir koruma 4 yapayım. Direktman arkadaşlar gördüğünüz gibi 30.000 level'ımız var. Lap dedik, geldik buradan chestplate'imizi. Koruma 4. Aa, buradan bastım. Çok da güzel oldu. Malzemeleri almadan devam edebiliriz burada. Çok tatlı oluyor. Çünkü 30.000 level'ımız var. Ve fazla fazla her şeyden var. Haydi bakalım arkadaşlar. Hızlı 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 hızlı. Aslında verimlilik 5'i yapayım ben ya. Verimlilik 5 nerede? Şurada. Verimlilik 5'i de bastım. Tamamdır. Verimlilik 5 kazma.
Benim şu an 5 tane diamond'a ihtiyacım var. Buldum gibi buldum.
Mineshaft. Harika. Mineshaft buldum abi. Çok iyi.
Oradan bir enşi çıksa var ya.
Oy.
Garanti.
Oy. Mineshaft'ı buradan.
Erşen buradaki lama loot'una gitmek lazım ya.
Kesinlikle lamaya uğramak lazım burada bir tur. Burası çok güzel ya. Şöyle bir yapalım. Lav da yanmıyoruz nasıl olsa da gene de böyle. Kes 5'i demir kılıca basmak istemiyorum. İki tane daha buradan bize şey gelsin. Diamond gelsin. Daha da başka bir şey istemem. Aa, altın. 1, 2, 3, 4. 4 vein altın. Altın elman var mı Kadir?
Yok. Erşen abi elmas bulursan servetle kırsana.
Servet çıkmadı ki bana. Kazmaya servet basamadım çünkü servet kitap çıkmadı dedi bana. Aa, orada şey var. Reis. Bu reisi ben sevmiyorum ya. Zehirli örümcek. Zehirledi mi? Zaten şey yok. Yeteri kadar altın elmamız yok. Aa, elmas. Çok güzel. 1, 2, 3, 4. Tamamdır, bayağı iyi. Kadir, kes 5 elmas kılıç da hazır.
Efsane.
Efsane. Arkadaşlar süper oldu. Şu anda kes 5 alevden çehre elmas kılıcım da hazır. Tamamdır. Haydi devam abi. Devam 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 devam. Altın.
Bayağı altın buldum.
Oy oy oy. Altın elmalım da tamam. Çok iyi. Altın elmayı da tamamlıyoruz arkadaşlar. Harika. Bu senaryoya ben bayılıyorum ya. Bayağı güzel bir senaryo. Bir tane altın elma da tamam. Birazcık daha diamond istiyorum.
Azıcık daha diamond. Burada var da vardır mutlaka. 2 dakika 50 küsür saniye var. Bir iki parça daha böyle diamond yaparsam iyi olur be. Bir parça daha diamond yaparsam çok güzel olacak. Hadi bir diamond. Buraya birisi gelmiş. Buraya birisi kitaplık kurmuş. Buraya birisi denemiş. Ama oradan devam etmemiş. PvP başladıktan sonra ben biraz daha burada takılırım gibi geliyor. Bir tane yapılım var.
Ben de
Haydi bakalım arkadaşlar. Benim verimlilik 5 kırılmasın ya. Ben verimlilik 5'i geleyim tamir edeyim. Heh. Verimlilik 5'i tamir ettik. Devam ediyoruz abi. Haydi arkadaşlar. Aha, tamamdır. Diamond gelmedi ama demir geldi. Olsun. O da iyidir. O da iyidir. İyi değil de iyi değil, iyi gibi bakacağız artık. Yapacak bir şey yok. Acık daha bana diamond versene. Acık daha bak. Çok acık daha. Acık daha diamond ver. Böyle bir 10 tane daha diamond ver yeter. <laughs> Kadir. Oğlum şöyle bir sağlam bir vein bulsaydım. Tatlı olurdu da sağlam bir vein de bulamadık ki. Kadir, 11. kattayım ben bu arada. Haldır huldur kazıyorum şu anda. Aa, altın. Çok iyi.
çıkabiliyor.
O aynen 11'in altına çıkabiliyor da. Bakmadım ya. Şimdi birazcık daha altın elma yapayım. En azından şöyle finale kadar bir 4-5 tane altın elmamız olsun be.
Alem şeri çıktı, sende var mı?
Var var, kes 5 alevden çevre diamond'ım. Şimdi hemen buradan geleyim. Şunları komple atıyorum. Komple bunları attım. PvP açık bu arada. Verimlilik 5'i tamir edip buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi birazcık daha elmas. Madende birini gördüm. Şunu 1'e al. Şunu 2'ye al. Bunu 3'e al. Tamamdır, işimiz kazmayla olduğu için buradan böyle devam edebiliriz. O beni görmedi değil mi? O beni görmesin. Ben onu bir alayım. Ondan bir 8-10 tane diamond çıktığını düşünsene Kadir. Ne kadar tatlı olmaz mı? Şu an birini arkalıyorum ya. Kendimi Badland'daymışım gibi hissettim. Normalde böyle arkalıyorduk orada hep. Hop hop Kadir aldım. Yes.
Helal.
Neymiş bu koruma 3, koruma 4. Tam bunlara basmışsın da. Bunlar demir be. Biz gene de buradan basmayalım. Bu ne? 4 tane daha altın elması var. Çok iyi. Kez 3 savurması varmış. Bir tane daha diamond çıktı adamda. Bir diamond ore çıktı be. Şu an yanarız işte lavda arkadaşlar. Şu an yanarız lavda. 18 kişi var daha. 8 kişi kalana kadar biz şey yapabiliriz. Burada kasılabiliriz. 8 kişiye kadar şey yapıyor böyle. Saymıyor deathmatch'e gitmeyi. Lavlara atlıyordum atlıyordum ben sürekli ama atlamayacağım artık. Çünkü artık şeydeyiz. Başladı mevzu. Başladı kanttan sona kalan hero. <laughs> Köpürürüz Kadir, köpürürüz. Vallahi köpürürüz. Vallahi boyuna tamir ediyorum ha verimlilik 5 kazmayı. Çok güzel oluyor.
Yukarıdayım.
Yukarıdasın. Aman diyeyim dikkat kardeşim. Yamyam ordusuyla karşılaşabilirsin. Birazcık daha, birazcık daha, azıcık daha. Ben arkaladım, inşallah arkalanmam ya. Rafet'le ne zaman bedlerine girsek arkalıyorduk. Aha! Of, 8 vein gold. 8 vein gold. O 9 vein gold. Belki 10 vein gold. 10 vein gold Kadir.
Ya bende de 7 tane var.
Çok güzel.
Adam gördüm, arkalayacağım.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi Kadir. Harikasın. Aha diamond. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vein.
Uf, öldürdüm.
Oy!
Erşen ve elmas set.
Elmas setsin. Ben neyim?
Evet.
Ben neyim? Ben neyim? Oy!
Oy! Kadir şu anda acayip bir şey oldu. Koruma 4'üm nerede? Koruma 4'ü buna bas. Tamamdır, geldik. Buna da buradan hemen şuna basalım. Bastım. Kadir 3 parça koruma 4 diamond'ım. Ah, birazcık daha diamond. Hadi oğlum. Hadi oğlum, azıcık daha diamond. Harika oldu. Buldum. 8 VM buldum Kadir. Of, efsane oynuyoruz ya arkadaşlar. Hadi bakalım, videolarımızı izleyenlerin %40'ı izledikten sonra abone olmayı unutuyorlar. Siz abone olun ki hızlı bir şekilde 100 binlere doğru ulaşalım kardeşlerim. Hu hu. Altın işte bu. Harika oluyor Kadir. Lan oğlum bak. Infinite Enchant senaryosunu böyle oynamazsın. Ay. Ay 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 ay, tövbe estağfurullah. Ay ay, mineshaft falan fulluyorum sürekli. Diamond'da buldum, 3 parça koruma 4'üm, 8 tane gapple'ım var. Dimension Shifter'ı böyle oynamazsın. Pardon, Dimension Shifter değildi bu. Dimension Shifter başka bir senaryo. Bu şey Infinite Enchant. Toprakları da kaldıralım, havuçları buraya alalım. Karnım acıkmış benim biraz. Altın mı lan o? Vallahi altın. Kadir! Bir vein, iki vein, iki vein altın. Olsun, alırım ki. Alırım alırım.
Elmas 4 chest plate var.
Benim 3 parça bak. Chest plate'im, pantolonum, ayakkabım, elmas ve koruma 4. 45 saniyede ben bir 5.
Sen abi ben hayvan oldum.
Ben de hayvanım ya. Var mı böyle gözüne çarpan çok iyi? Sen kaç kilo aldın?
Valla var da yaşamıyor. Benim 5 kilim var.
Oha! Helal Kadir.
Biri daha öldü.
Erşen abi gözün doysun dediğinizi duyar gibiyim. Doymaz abim, doymaz. Ne diyor doyacak? Tamam, doydu galiba.
Bizde bu arada oyun.
Bize mi? Ben 9 tane gap var bende Kadir. Şu elmas setli pantolon olan dalacağım ben ona direkt. Şuna dalıyorum ben. Kesme şeylerden çeyre var zaten. Notch yiyeceğini düşünmüyorum. Çok canı gider bunun. Çok canı gider. Ben bunu alıyorum. Alırım. Gel. Alacağım. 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 Va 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 va. Ben bunu alıyorum. Ben bunu alıyorum. Alıyorum ben bunu. Alıyorum alıyorum alıyorum.
Arkanda
Hadi. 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 Hadi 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 hadi. İşte bu. Aa! Ölsene. Öldü. Tamamdır. Aldım. Kadir full koruma dördüm. Full koruma dördüm. Oy! Full koruma 4. Keskinlik 5'im. Oynuyorum ya. Oynuyorum lan. Oynuyorum, onu da keseyim ben Kadir bir saniye. Sen çekil istiyorsan.
ben gidiyorum.
Çekil çekil çekil. Dalayım ben ona, dalayım dalayım. Çekil Kadir, ben keseyim. Kilim çok az Kadir, ben keseyim. No Kadir. Hey Kadir. Sen geç şunu lootla. Vallahi suratına vurdum ha adamın. Oy. Geç lootla adamı.
Gel Erşen abi. Full yedim. Al al onu ha.
<laughs> Ya Kadir ya.
Uzamasın.
Ya Kadir ya Kadir. Umut vurayım mı? Umutcan vurayım mı?
Ölüyor.
Umutcan vurayım mı Umutcan? Umutcan vurayım mı Umutcan? Aa, şunu yiyeyim böyle. Şunu suya atak. Kaçak şunu. Hop alayım suyu. <laughs>
Ercan dalsana.
<laughs> Kadir. Yemin ediyorum Flash TV'sin lan oğlum. Çok güzeldi ya arkadaşlar.
4 killim yok. Nasıl 4 kill yazıyor?
Bilmiyorum valla 4 kill yazıyor. Arkadaşlar çok güzel bir senaryoydu. 30.000 level'ımız vardı. Sonsuz level'lı UHC'yi oynadık. Full koruma 4 elmas settim ve aynı zamanda kesbeştim. Böyle bir şey olamaz abi bu oyunda. Yani bu Infinite Enchant'ta bunu yapmazsın.
Efsane.
Demir set falan olsun. Bir iki parça elmasın olur. Kadir eline sağlık. Çok güzeldi.
Ederim Erşen abi.
Yes. Vallahi UHC'ye fısıldıyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Canımsınız.
Bay bay.